Arkadaşlar selamlar. L G S iki bin yirmi altı Matematik Sezon Kampı an itibariyle başlamış bulunmakta. Bu kanalda L G S Matematik adına ihtiyacınız olan her şeye ulaşacaksınız gençler. Videoları nasıl izleyeceğiz, nasıl not alacağız, nelere dikkat edeceğiz, ne tarz sorular çözeceğiz, ödevlerimizi nasıl yapacağız, matematiğe nasıl çalışacağız, ne kadar süre çalışacağız, denemelerimizi hangi sıklıkla yapacağız, planımız nasıl olacak? En önemlisi bunların hepsini günlük ders çalışma planımıza, programımıza nasıl entegre edeceğiz? Bunların üzerinde duracağım gençler. Dersime çalışıp geldim. Hazırsak başlıyoruz. Arkadaşlar sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü size matematikle ilgili ve L G S iki bin yirmi altı ile ilgili altın niteliğinde tavsiyeler vereceğim gençler. Sizinle uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Yaklaşık dokuz buçuk aylık çok uzun bir zaman bu. Şu an itibariyle matematik üzerine neye ihtiyacınız varsa zaten tek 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 benden öğreneceksiniz. Bu uzun ve meşakkatli yolda kimi arkadaşlarımız daha rahat yürüyecekler, kimi arkadaşlarımız çok taşa takılacaklar, çok vazgeçecekler ama durmayacağız, vazgeçmeyeceğiz, üstüne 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 gideceğiz ve yıl sonunda da hedefimize ulaşacağız arkadaşlar. Sen matematiği öğren diye plan program adına aylarca hazırlandım geldim. Eğer L G S'de bir hedefin varsa izliyorsun, kaydediyorsun. Şimdi gençler matematik seviyesi hakkında konuşmak istiyorum. Hocam benim matematiğim çok zayıf. Hocam benim matematiğim orta, fena değil. Benim matematiğim iyi düzeyde. Eğer matematikte dört işlem becerin varsa, işlem önceliğini biliyorsan seni bu kamp iki üç netlerden alacak, on yedi on sekiz netleri çıkartacak. altı yedi netlerden alacak, yirmi netlere kadar çıkartacak arkadaşım. Yeter ki sana söylediğim her şeyi bu kamp boyunca nasıl çalışman gerektiğini, ne kadar soru çözmen gerektiğini tek tek söyleyeceğim. Yeter ki bunlara uyma. Şimdi ilk olarak bizim videolarımızın içeriği nasıl olacak? Bir, bizim videolarımızda önce konu anlatımlarımız olacak. Yani konuyu öğreneceğiz. Peşinden örnek yani kazanım dediğimiz. Sonra orta düzey, orta zor ve zor sorular, hatta çok zor sorular olacak denemelerde. Yani senin her seviyene uygun, seni en alttan alacak, en tepeye kadar çıkartacak arkadaşım videolar. Bizim videolarımızda matematikte motivasyon amaçlı, rehberlik amaçlı her ay nasıl, ne kadar süre çalışmamız gerektiği, netlerimizi artırmak için neler yapmamız gerektiği, bunlardan bahsedeceğiz. Ara kamplarımız olacak videolarda, dönem sonu kamplarımız olacak, yazılı hazırlıklarımız olacak. Bizim amacımız konuları Nisan sonuna kadar bitirmek. Nisan sonunda konular bittikten sonra yaklaşık kırk beş gün zamanımız olacak ve bu zaman içerisinde de bol bol genel denemeler çözerek, full tekrar kampı yaparak seni en üst seviyeye taşımak olacak arkadaşım. İki, planlama arkadaşlar, ki planlama aslında bizim için en önemli olan şey. Yıl sonundaki hedefimiz ne? Dönem sonundaki hedefimiz ne?
İki ay sonraki hedefimizde, ara tatildeki her ay hedefimiz ne? Haftalık hedefimiz ne? Günlük planımız ne? Bizim için hepsi önemli olacak. Günlük planımız haftaya, haftalık ayla, aylık dönemliğe entegre bir şekilde ilerlemeli. Belli bir hedef belirleyeceksin. Bu hedef doğrultusunda bir planlama yapacaksın. Günlük ders planın senin bunlara uygulanabilir şekilde olmalı. Neden uygulanabilir diyorum. Hocam işte ben üç saat matematik, üç saat fen, işte iki saat olmaz. Senin okuldan geliş saatin belli, yatış saatin belli olacak, yemek saatin belli olacak. Sen ne kadar matematik çalışabiliyorsun, ne kadar fen çalışabiliyorsun, ne kadar Türkçe çalışabiliyorsun bunu iyi belirlemeli ve buna göre bir planlama yapmalısın. Yoksa plana uyamazsın. E plana uyamayınca ne olacak? İşte ben onu yapamadım, bunu yapamadım. Of, puf, senin psikolojini bozacak, daha olumsuz bir dönüş sağlayacak. O yüzden uygulanabilir ve hedef doğrultusunda bir plan program yapman gerekiyor arkadaşım. Plansız başlayan her iş çok eksik kalır. Hedefine ulaştırmaz insanı. O yüzden biz ne diyoruz? Planımız çok önemli diyor. Neyi ne zaman yapacağını, ne kadar yapacağını, hangi sürede yapacağını, nerede yapacağını, bunu iyi planlayan bir öğrenci benim için çok önemli. Neden? Sen bu kısmı iyi bir şekilde halledersen, geriye kalan kısım yani matematiğin akademik kısmı bende arkadaşım. Ben sana matematikle ilgili öğrenmen gereken her şeyden bahsedeceğim. Her şeyi anlatacağım. Yeter ki sen bu matematik haricindeki kısmı güzelce bir hallet, yerleştir yerine. Geriye sadece matematiği öğrenmek kalsın. O zaten Mustafa Hoca'nda rahat oluyorsun. Matematik demişken üç. Biz matematik nasıl çalışılır, ne kadar çalışılır bunların üzerinde biraz duralım. Bir kere matematik her gün, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi her gün çalışılması gereken bir ders. Hocam of puf yapmıyorsun. Matematik hocam ben hafta sonu işte üçer saat çalıştım. Hafta içi çalışmasam olur mu? Hocam ben işte hafta içi her akşam iki saat çalışıyorum. Hafta... Olmaz arkadaşım. İki gün üç saat çalıştın, üç gün çalışmadın, beş gün çalıştın, dört gün olmaz. Matematik çok nazlı bir derstir. Matematik her gün çalışılması gereken bir derstir. Matematiğe sen bir gün ara verirsen sana küser. O yüzden başlangıç olarak, başlangıç seviyesi olarak her gün kırk kırk beş dakika yüksek tempoda matematik sorusu çözmen lazım. Bak, okuyarak matematik çözülmez. Matematiği yüksek tempoda süre tutarak hızlı bir şekilde soru çözümü yapman lazım. Bak ben sana burada demiyorum ki kırk dakikada yirmi tane yeni nesil çöz ya da işte elli tane kazanım çöz, orta demiyorum. Yeter ki sen o kırk dakikanı yoğun bir şekilde ver, kendini dış dünyaya kapat ve soru çözümü yap. Ha beş tane yeni nesil çözersin, olabilir. yirmi tane kazanım sorusu çözebilirsin, olabilir. Bu önemli değil. Yeter ki yüksek tempo soru çözümü yap. Ha, soruyu çözdün.
Birçoğunuzda şöyle bir durum var arkadaşlar. Soruyu çözüyorsunuz. Tamam, güzel, hoş. Arkadaşım testi bitirdikten sonra bunun analizini, kontrolünü yapmıyorsunuz. Bir sonraki teste geçiyor. Bir sonraki te- Yavrum diyorum, bunun kontrolünü yaptın mı? Ha, hocam yapmadım. Hiçbir anlamı yok o testin. Bakın hiçbir anlamı yok o testi çözmenin. Sen testi çözer çözmez hemen kontrolünü yapıyorsun. Hangi soruyu yanlış yaptın? Nerede yanlış yaptın? İşlem hatası mı yaptın yoksa konuya hiç mi hakim değilsin? Bambaşka mı anlamışsın soruyu? Bunu öğrenmeden bir sonraki teste geçmiyorsun. Yapamadığın soruların çözümünü öğrenmeden bir sonraki aşamaya geçmiyorsun. Çünkü sen zaten yapabildiğin soruları yapıyorsundur. Önemli olan o yapamadığın soruları çözmeye çalışmak arkadaşım. O yüzden konu analizi, test analizi ki özellikle deneme analizi çok önemli. Hele hele denemelerde çok önemli. Değineceğim ileride. Biz her ay check-up denemeleri yapacağız sizle. Her ünite sonunda. İşte çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler bittikten sonra bir check-up denemesi yapacağız yirmi soruluk. Bunun analizini nasıl yapacağız? Hangi konularda eksiğimiz var? Hangi konulardan soru kaçırıyoruz? Ortak bölenden mi? Üslünün temel kavramlarından mı? Baştan sona mı yanlış anlaşılmış yoksa arada sıkıntılar mı var? Bir, bunu iyi analiz etmemiz lazım. Niye? Çünkü sen baştan bu işi doğru tutmazsan sonra iş hep böyle aksak gider. Ya temeli düzgün atmazsan, birinci katı doğru çıkmazsan, ikinci, üçüncü, dördüncü katı doğru çıkabilir misin? Çıkamazsın. Yıkılır o bina. O yüzden biz işi baştan sağlam tutacağız ve kontrollerimizi düzgün yapacağız arkadaşlar. Tekrar ediyorum, matematiğe her gün rica ediyorum şu andan itibaren her gün kırk dakika sistematik soru çözümü yapıyorsun. Bunu ileride biz artıracağız. Deneme çözümleri ekleyeceğiz ki her hafta deneme çözümüne başlayacağız. Bunları da zamanı geldikçe size peyderpey videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada e, kitabımı da matematik üzerine konuşmuşken <laughs> bir anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben e, iki yıl emek vererek bir e, soru bankası hazırladım size. E, adı Matemax, kanalın adını taşıyor. E, kendi başıma hazırladım. iki yıl uğraştım, gecemi gündüzümüze kattım. Yıllarca yapılmış L G S sınavların, örnek sınavların analizlerini çıkartarak hazırladım. İçindeki soruları biraz bahsetmek istiyorum ki içindekiler kısmı bile çok güzel aslında. Şöyle açayım, kapağını daha yeni açıyorum. Her konunun alt başlığını içeren bir kazanım testi olacak arkadaşlar. Size konuyu öğreten ki bunların hepsini tek tek videolu ayrıntılı çözümlerini yaptım. Burada kare kodu okuttuğunuzda testin çözümü direkt ayrıntılı bir şekilde karşınıza çıkacak. Ben burada soruları sadece çözmekle kalmadım. Size bir soruyu çözdüğümde bu sorunun farklı versiyonlarının nasıl gelebileceğini, L G S'de bu sorularda sizi nasıl kandırabileceklerini hep bunun üzerinde durmaya çalıştım. Soruları hazırlayış, kitabı hazırlayış amacım da tamamen L G S'ye yönelik aslında. L G S'de kolay, kazanım düzeyinde dediğimiz dört beş tane, orta düzey dediğimiz, orta zor, zor ve çok zor, nadiren birkaç yılda bir çıkan çok zor dediğimiz sorulardan oluşuyor L G S sınavı. Benim kitabımda tamamen bundan oluşuyor aslında. Çünkü her konunun kazanım testinin peşinden Orta ve orta zor sorulardan oluşan sorular var. Her konunun sonunda bu mümkün. Sonra çarpanlar katlar kısmı bittikten sonra bitiremedim şu an. Heh, bitti. Sizi yirmi soruluk bir deneme bekliyor gençler. Yani çarpanlar katlardan sonra bir tane, üslü ifadelerden sonra bir tane, kareköklü sayılardan sonra bir tane, toplamda on iki bölüm ve on iki tane yeni nesil deneme var gençler kitapta. Bu L G S denemesi dediğim denemelerde orta, yani kazanım düzeyi dediklerimizden pek yok. Orta, orta zor, zor, hatta bazen nadiren birkaç tane çok zor zoru barındırıyor. Çünkü L G S'de o çok zor sorular geldiğinde de arkadaşlarım, e, matematikçi arkadaşlarım işte o çok zor soruları niye koydun, artık öyle sorular gelmiyor dediğinde ben inatla koydum. Çünkü bazı yıllarda o çok zor dediğimiz birkaç tane soru tipinden gelebiliyor. Kitabımız bu şekilde arkadaşlar. İçinde dört yüz doksan kazanım, iki yüz elli pekiştirme ve on iki tane de yeni nesil deneme var. Ee, çok güzel sorular var içinde. Buradan size düzenli olarak ödevlendirme yapacağım. Kitaba nereden ulaşacağız diyorsanız arkadaşlar, kitabı kendim bastırdığım için e, bir e, açıklamalar kısmına videoların e, bir iletişim numarası bırakacağım ulaşması için sizlere değerli arkadaşlar. Bundan da bahsetmiş oldum. Araya şunu da sıkıştırayım gençler. Kanalıma abone olmadıysanız, eğer beni ilk defa izliyorsanız sizden ricam kanalıma abone olmanız. Ne kadar çok kişiye büyütebilirsem bu kanalı o kadar çok matematik öğreteceğimi düşünüyorum. Matematiği sizlere sevdirmekte ısrarcıyım. Ben öğrencilerime matematiği sevdireceğim. Benim öğrencilerim matematik sorusu çözmekten zevk alır hale gelecek. Gülüyorsunuz biliyorum ama bunu başaracağıma inanıyorum yıl sonunda. Ee, şimdi hemen konumuza dönelim gençler. Şimdi arkadaşlar kitaptan bahsettik, L G S'den, matematikten, oradan buradan planlamadan bahsettik. En önemli bahsetmemiz gereken şeylerden biri de geçmiş yıllardaki L G S sınavları ki özellikle geçen yılki L G S sınavı. Biz geçmiş yılları güzelce analiz etmeden, ki ben iki ay bununla uğraştım. Kitabı iki yıl yazarken bununla uğraştım. Geçmiş yılları analiz etmeden önümüzdeki L G S sınavına hazırlanmamız pek mümkün değil. Şimdi ben geçen yılki yani iki bin yirmi beş L G S sınavından biraz bahsetmek istiyorum. Biz geçen yıl aslında zamanla yarıştık. Bizim için en büyük rakip zamandı. Neden? Çünkü Türkçe'de özellikle fende çok fazla kelime vardı. Yaklaşık iki bin beş yüz kelime fende vardı, iki bin yüz kelime Türkçe'de vardı. Düşünün, fende çok çok daha fazla kelime barındırıyordu. Yani her bir sayfa bir sorudan oluşuyordu. Çocuklar ne kadar hızlı okuyup ne kadar pratik çözerse o kadar çok yetiştirebildiler sınavı. Ki zaten geçen yıl matematiğin zor zannedilmesinin, matematiğin netlerinin düşük olmasının en büyük nedenlerinden biri aslında fenin soruların uzun olması. Genelde işte iyi yapan öğrencilerden hadi bahsedelim. İşte feni işte yirmi yirmi beş dakikada bitirip geri kalan zamanını matematiğe ayırıyordu. Ya da yirmi beş otuz dakikada bitirip geri kalan zamanını matematiğe ayırıyordu ki matematiği rahat rahat çözebilsin diye.
Ama bu sene ne oldu? Bu iki bin yirmi beş L G S'de feni bitirmesi gereken süreden on on beş dakika daha geç bitirmek zorunda kaldı. Çünkü sorular çok uzundu, hızlı okuyamadı, zamanını iyi kullanamadı, stres yaşadı. Bu yüzden de matematiğe az zaman ayırdığı için matematiği yetiştiremedi, stres yaptı, sorular zor geldi. Dolayısıyla netler düştü arkadaşlar. İşin özü bizim zamanla yarışmamız, yani soruları çok hızlı okumamız, çok hızlı anlamamız ve matematikte soruların çözümünü çok pratik yapmamız gerekiyor ki bu kanalda matematikteki her kazanımla ilgili bulabileceğim bütün pratik bilgileri, soruların çözümünde en kolay, en kısa yoldan nasıl ulaşılabileceğini, bir kazanım sorusundan tut da zor bir yeni nesil soruya kadar nasıl pratik çözümler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Bazılarını sen duyduğunda şaşıracaksın, hocam bu neymiş diyeceksin. Buna emin olabilirsin. Bunu garanti ediyordum arkadaşım. Çünkü on beş on altı yılın bu meslekte sınavlar değişti ama öğrenciler değişmedi, konular değişmedi. Adı değişti sadece sınavların aslında. Bütün pratikler burada. Bu tek amacım buradan sana aktarmak olacak bu bilgileri. Şimdi geçmiş yıllarda özellikle e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki hadi geçelim, orada biraz zordu sınav ama son iki üç yıldır çocuklar. Hadi geçen yılda bir tık zor diyelim, aslında zor değil de bana kızıyorsunuz ben böyle söyleyince, hocam nasıl zor değildi? Yıl sonunda çözerken göreceksiniz bunu. Her yıl sınava giren öğrencilerin, tamam tabii ki birçok matematikçi de zor diyor ama ben buna kesinlikle katılmıyorum. Fenin uzun olması öğrencilerin zamanı yetiştirememesi zor zannettirdi matematiği. Yine kazanım düzeyinde sorular vardı. Yine orta düzey sorular, orta zor sorular vardı. Zor vardı ama çok zor soru yoktu. Aslında bir önceki yıl çok zor diyebileceğimiz bir tane soru vardı. Herkes bunu gözden kaçırıyor arkadaşım. Neyse, son üç yılda format şu. Kazanım sorularımız geliyor. Orta düzey sorularımız geliyor. Orta zor ve zor sorularımız geliyor. Bizim amacımız bütün bu soru tiplerini görmek. Ben size yüzlerce kazanım örnek soru, yüzlerce pekiştirme orta düzey dediğimiz, yüzlerce yeni nesil, orta zor, zor hatta çok zor dediğimiz yüzlerce soru çözeceğim bu kanalda. Emin ol, görmediğin soru tipi kalmayacak, çözmediğin soru tipi kalmayacak. Hepsine atıfta bulunacağım. İçin rahat olsun. Ha, iki bin yirmi altı kolay gelir. Bizi o ilgilendirmez. Biz hangi konudan kolay, hangi konudan orta düzeyde, hangi konudan zor gelmiş, biz bununla ilgilenmeyeceğiz. Bunu tahmin etme şansımız da yok. Bazı arkadaşlar bunu tahmin ettiklerini zannediyorlar ama ben orada şaşırıyorum tabii. Yani hangi konudan zor, kolay, basit gelmiş bu bizim için önemli değil. Biz her konunun kolayını da, zorunu da, çok zorunu da çözeceğiz ki çözmediğimiz soru tipi kalmasın gençler. Çünkü bizim hedefimiz ne? Bizim hedefimiz yirmi soruda yirmisini de yapmak, yani fullemek arkadaşım. Ben her zaman bu hedefle başlarım. Sen de bu hedefle başlıyorsun. Ya hocam ben dört beş tane yapıyorum, yapma böyle, yirmi nasıl olacak demiyorsun.
Ortaokul matematiğini, sekiz sınıf matematiğini biraz işlem becerisi olan bir arkadaşım kesinlikle yapar. Yeter ki beni dikkatli dinle. Yeter ki her gün matematik sorusu çöz arkadaşım. Şimdi L G S iki bin yirmi altı yolculuğumuz an itibariyle başladı dedik. Ne zaman sona erecek? Çocuklar bu kamp Nisan sonunda bitecek. Yani Nisan sonunda bütün konuları anlatacağım ben size. Peki Nisan sonundan sonra ne yapacağız hocam? Yatacağız mı? Hayır. Asıl Nisan sonundan sonra yüksek tempoya başlayacağız gençler. Nisan'dan sonra, Nisan'ın sonundan sonra, yani Mayıs ve Haziran ortasına kadar ki on dört Haziran'da bizim sınavımız. on dört Haziran'a kadar, sınav sabahına kadar elimden gelen her şeyi yapacağım. Sınav sabahında yapman gerekenleri bile anlatacağım ben sana. Yeter ki beni dikkatli dinliyorsun. Son kırk beş günde bol bol yeni nesil genel deneme çözeceğiz. Ki konuları yeni nesil denemeler üzerinden bol bol tekrar edeceğiz arkadaşlar. Söylemiştim, tekrar söylüyorum. Her ünite sonunda da check-up denemelerimiz olacak ki bunlar bizim için çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdiden, şimdiden yolculuk hepimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videomuzda çarpanlar katlar konusunun çarpan, asal çarpan kısmını anlatacağım ve size soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalıyorsunuz ve şu andan itibaren matematik çözmeye başlıyorsun arkadaşım.